Bence çocuklara yaz tatilinde ödev de verilmeli. Ama bu ödevin niteliği son derece önemli. Biz çocuklara dönem içerisinde yaptıklarını tekrar edebilecekleri kağıt kalem ödevleri, test ödevleri verirsek çocuk zaten sıkılmış, bunalmış, tatile ihtiyacı var çocuğun. İstemiyor tekrar ödevleri yapmak ve o ödevler o tatilin son bir haftasına sıkışıp çocuğun son bir haftasını daha başlamadığı okuldan bıkarak geçirmesine neden oluyor. Benim çocuğa vereceğim ödevler yirmi birinci yüzyıl çocuğunun gelişimine hizmet eden ödevler olmalı. Nedir bu? Çocuğun üst düzey düşünme becerilerini destekleyecek, çocuğun medya okuryazarlığını destekleyecek, çocuğun iletişim becerilerinin gelişmesini destekleyecek ödevler olmalı. Bu yaz tatilinde çevrende bulunan üç tane ağaçtan yaprak getirmeni istiyorum okula. İncelemeni ve o ağacın özelliklerini öğrenmeni istiyorum. Ve senden istediğim yapay zeka araçlarını kullanarak orijinal bir ağaç üretmen. Çağımızın gerçeği bu. Yapay zekada bir ağaç tasarlamak için oraya sağlam bir metin yazması lazım çocuğun. yirmi birinci yüzyılın çocuklarını bizim bu şekilde geliştirmemiz lazım.